Arkadaşlar selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yeni bir video, yeni bir içerik ile karşınıza çıktım. Ama daha önceki videolar için, ilgi ve alakanız için teşekkür ederim gerçekten. Ama daha çok abone ve daha çok beğeni ve yorum olursa benim için daha motive verici olacaktır ve bundan sonraki videolara daha güzel hazırlanıp sizlere içerik sunacağım. O yüzden bunlar için de şimdiden teşekkür ederim. Bugünkü konumuz arkadaşlar şöyle olacaktır. Bugün cumartesi günü Dublin'de ve yarın da haliyle pazar. Bu iki günlük çalıştığım parayla bunu hep beraber göreceğiz ne kadar kazanacağımı. İki gün içinde kazandığım parayla Zara'ya gideceğim ve bütün kazandığım parayla Zara'da bir alışveriş yapacağım. Bakalım neler alacağız. Bunu adım adım, gün gün hep beraber bir görelim. Buradaki kazancın alım gücünü hep beraber şahit olalım istedim. Arkadaşlar şu an saat 10'u gösteriyor Dublin'de ve ben şu an işe başlıyorum. Muhtemelen 8-9 gibi bırakacağım ben işi. Gün içinde adım adım ara ara videolarda atacağım size zaten. Bakalım nasıl gidecek, neler kazanacağız bugün. Ondan sonra yarın devam ke. İlk siparişimi veriyorum arkadaşlar. Başlıyoruz. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Enjoy. Hey, morning. Can I get a code please?
79.
Thank you. Bye. 6374 Sanem Hanım, order'ımı verir misiniz? Teşekkür ederim. Arkadaşlar yarışıyorum şu an Porsche'la. Gitti. Siparişi getirdik ama aradım açmadı müşteri. Bir kapıyı çalacağız şimdi. Bir fırçalayayım şunu bir dur. Dostlar bu arada ben iki tane hesap kullanıyorum. Deliveroo ve Just Eat. O yüzden kazandığım para ve yapacağım alışveriş sizi yanıltmasın. Tek hesap olarak düşünmeyin. İki hesap kullanıyorum. Bunu da bir belirtmek istedim. Yani ortalamanın bir tık üstünde kazanmış olacağım. O yüzden her Deliveroo'cu aynı parayı kazanmıyor. O yüzden yanıltmak istemedim. Bunu da belirtmek istedim size. Devam.
Your reflection in my wine glass. That's when I look away. Can't stand and think about losing your fine ass.
Diğer siparişi verelim arkadaşlar. Bir zile basalım.
How the fuck I let you slip away? Life for the party, but I'm dead inside. Kill my vibes, it was genocide.
Evet açtı. Hey, neredesiniz ya?
Act like I've been alive. I'm trying to find where I One time for the girl that got away.
Alicia. Allah razı olsun. Thanks. Bye.
Two times for the above, I'm about to spray. Three times for the power that I pray to. Are you up there? Can you hear me?
Duygusal bir müzik.
Hate to lose. I know that you're the one, but it's hard to choose.
Serkan, işler nasıl Serkan?
Bok gibi kardeşim.
Neden?
Daha 20 euro yaptık. 3 saattir asfalttayım.
Şampiyon kim bu sene?
Biz oğlum kim olacak kaldı?
Siz kimsiniz oğlum? Neyse şiveden anlamışlardır zaten.
Yani eşek olan anlar. Trabzonspor kardeşim.
Eyvallah. Tebrik ederim kardeşim.
Hep beraber.
Kazandınız. Eyvallah.
And I ain't done the same girl. Yeah, look, too much whiskey in my red cup. <laughs> Remember first day you wouldn't give it up. We had only scratched the surface, but I knew that you were worth it. Yeah, so I was patient. I bragged to my niggas your name it. I'm still with the niggas that I came with. But everything changed once some fame hit. Make it up, take you down, have a shot, I bought a round, play my song. You like the sound, it's going down, it's going down. Let's drink coffee, watch passerbys, and prove to you I'm not the average guy. It's just my flaws that they magnify. And when it's real, you don't have to try.
Hey. Thank you. Thank you.
And I ain't done the same girl.
Thank you. Cheers. I'm checking the cycle.
Thank you so much.
Enjoy. Thank you.
75.
Thanks.
I wish there was another
Evet arkadaşlar, ilk günü bitirdim. Akşam oldu. Saat şu an 9. 9'da bırakıyorum. 120 civarı falan yaptım bugün. Yarın devam edeceğiz. Bakalım. Bye.
Tomorrow's another day. Trying to take the pain away.
Hey.
Sometimes I wanna run away.
Enjoy. Thank you very much. Cheers.
Neydi o dükkanın ismini unuttum.
Kardeşim yemek mi patlattın ya?
Yani müşteri gelmedi. Ben de aldım. Yarısını yedim, yarısını da sana ayırdım.
Bana mı ayırdın? Adamsın. Nasıl?
Çok güzel ama.
Güzel mi?
Çok güzel.
İlk defa mı yiyorum böyle bir şey? <laughs> Eyvallah.
Güzel kardeşim, güzel.
Eyvallah.
<laughs>
<laughs> Enjoy. Thank you. Cheers. Thanks. Hi. Enjoy. Thank you.
See, I don't know you at all, but I'm 'bout it. If you 'bout it, don't give a fuck if you're involved, 'cause I'm 'bout it. If you 'bout it, yeah. Don't act like you are doing a favor. But honestly, I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later. So I'm 'bout it.
Aydın. Yeah.
If you 'bout it, yeah. Head has been spinning.
Enjoy. Cheers.
I might need a minute. I've been dying to kick it, so just come with if you with it.
Enjoy.
And this game that we're playing, you want me but won't say it. If I told you I'm leaving, you would be so devastated.
Tabii ki.
No problem.
Thank you so
Take
And I don't want
much.
that and here.
no
Thank
Thank you so
bullshit
you.
much. Bye.
excuse. Like you ain't got no time for me, as if that shit was true. Just tell me how it is, how you want it. If you're down, wanna summit. I got plans and you're one of them. Not trying to pretend. See, I don't know you at all, but I'm 'bout it. If you 'bout it, don't give a fuck if you're involved, 'cause I'm 'bout it. If you 'bout it, yeah. Don't act like you are doing a favor. But honestly, I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later.
Hi.
<laughs>
I'm sorry. <laughs> I was calling you in here.
No, I didn't order it.
Really?
I'm just going outside.
You don't have? Ah, I'm sorry. Okay.
<laughs> No, it was just good timing. What's the address?
I'm sorry. Here. Address is here.
Then try again. <laughs> I just didn't expect you.
Your face is amazing. You're surprised.
No, I was on the phone. I'm like, hmm?
Yeah. <laughs> Just Tommaso, you know? Tommaso Bastone. Maybe you don't know. Your neighbor is not good in here.
I don't know the neighbors, but if I would take a guess, I would say that's the one above me.
<laughs> Yeah. It's okay.
That would be number 6, if I'm not wrong.
Just writing 46 Waterloo Road.
Yeah, that's the right address.
It's okay, I will wait.
Did you order a pizza?
It's okay, thank you. <laughs> Thank you.
No worry.
Champagne for breakfast. First things first, never put you second, girl. Don't be stressing, I forgot to mention I'm bad about it, don't be offended. I fucks with you cause you're down to earth. Got an ounce of perp if you're down to burn. You got a plan and you're still in school, or you got a man, but that shit is cool, right?
Arkadaşlar yok yine.
And if you like, you can stay for the night. Don't stay for the love, don't stay for the life.
Dağıtacağım artık, sokaktan birine vereceğim yemeği yani.
Twice, let me hear that shit. Let me
Göksel hoş geldin.
Kayıtta mıyız?
Evet.
Merhaba.
Al birader <laughs> çatalını.
Teşekkür ederim. Ha, video olmasa elimle yiyecektim. Şimdi çatal.
<laughs> Aynen.
Medeniyet.
Yemeğimiz bedava yemek. Başlayabiliriz birader. Evet arkadaşlar. Patlayan yemeğimiz.
Baba biz de yedik. Elephant Castle'dan tavuk şeyi kanadı.
Hemen çağırıyorum arkadaşları. Aç olan gelsin diyorum.
Ayıp et.
Mıntıkamızda toplanıyoruz. Aç olan geliyor. Burada patlatıyoruz baba.
Seeing that I won't just go and take home anyone. I'm about you, girl. See, I don't know you at all, but I'm about it. If you bout it, don't give a fuck.
Nasıl bekledi araba ama abi?
'Cause I'm about it. If you bout it, yeah. Don't act like you are doing a favor. But honestly, I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later. So I'm about it. If you bout it, yeah.
Thank you. See you. Cheers. Enjoy. Evet arkadaşlar. Hareketli, güzel bir hafta sonunun sonuna geldik. 2 günde kazandığım para toplamda 262 lira şu an. Bugün de 132 lira yaptım. Saatimiz 8'i gösteriyor şu an. Ben evin önündeyim ve şu an bırakıyorum. Hep beraber bakalım bu 2 günde kazandığım parayla alışverişte kendimize neler alacağız bakalım. Bir de birazcık size işin nasıl gittiğinden bahsedeyim arkadaşlar. Hani bir işi ne kadar severseniz ve yaptığınız işi ne kadar eğlenceli hale getirirseniz kendi kafanızda o işten o kadar çok keyif alırsınız arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan selam. Okuldan çıktım az önce. Güneşli bir Dublin günü. Bizi şaşırtan bir Dublin günü. Ahmet kardeşimle buluştum. Sağ olsun beni kırmadı geldi. Artık biliyorsunuz ki alışveriş zamanı. Bildiğiniz üzere 2 günlük kazancım ile Zara'ya gidip güzel bir alışveriş yapmayı planlıyorum ben. Benim amacım burada keyifli bir şekilde içeriği hazırlamak ve anlatmak istediğim şey arkadaşlar buradaki alım gücünün ne kadar güçlü olduğunu sizlere göstermek. Hadi gidelim bakalım hep birlikte neler alacağız. Güzel bir umarım video olur. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım.
Yo, think they starting to follow me. So A is to attempt to be the change you wanna see, and D is to be different. But tell us what you mean. Like, are you one of them good guys?
Arkadaşlar erkek giyim yukarıda olduğu için bir kat yukarı çıkacağız. Yukarı çıkalım bakalım neler alacağız. Kargoya bakalım abi de. Gel. Şöyle bir pantolon giymek istiyorum ben aslında.
Rahattır da bir de. Değil mi? Ne diyorsun abi?
Kargo mantıklı bir seçim. Hıyar sana göre.
<laughs> Şunu aldım abi. Tamamdır. Sepete eklendi. Gel. Şu da fena değil ya. Şuna bakalım. Uzaktan bağırıyor yani bana bak diye. Ha, sadece bakalım 70 euro. Güzel bir ceket. Pantolonumuz var burada abi. Şöyle bir pantolon alacağım zaten.
Fiyatımız nedir bu pantolon için?
Fiyatımıza bakıyoruz hemen. 30 euro.
Çiçek.
Güzel.
Çiçek.
İlgimi çekti şu an bak. <laughs> Yani 40 olsaydı koyardım ama 30'a deneyeyim mi? Bir deneyeyim ya. Yani beden güzel.
Bir şansını dene. Bir şans ver.
Deneyelim. Şansa geliyor. Gel. Burada pantolon.
Çok güzel renk.
Güzel mi?
Çok güzel.
Bakalım abi.
Fiyatımız nedir bu pantolon için?
Hemen bakıyorum. Bu da 30 euro. Diğeri aynen.
Buna bir şans verelim.
Diğerini de deneyeceğime bunu deneyeyim ben o zaman.
Kesin.
Gerçi onu da alırım yanıma. Bedenimizi de bulduk.
Kardeşim ikisini de alabilirsin. Göz kırpıyor.
Abi siyah, tamam hemen fiyatına bakalım. Ben bunu almam artık. Siyah kargoyu aldık. Artık üst tarafa geçeceğim. 30 euro bu da. Ya pantolonlar genelde arkadaşlar burada 25 ila 40 euro arası değişiyor. Daha fazla para vermezsiniz zaten. Gel abi. Bir gömlek daha bakacağım. Beyaz. Yok. Tam fiyatına bakalım. Sadece bakıyoruz abi. 40. Devam. Devam abi. Şu tarz bir şey.
Ben hayatımda bu kadar güzel bir
Bunun için mi?
fiyatına bir bakalım.
40.
Çok güzel bir.
Kutup ayısı gibi ya. Değil mi? Giyince güzel. Tatlı ya, değil mi?
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Alayım ya. Deneyeyim bir.
Bir şans verilir.
Aynen.
Çakma Converse.
Çakma mı? Fiyatı yazmıyor abi. 40 euro.
40 lira güzel.
Abi.
Ayakkabılar çiçek.
Yok abi ya. Nike'dan alırım daha iyi. 50 euro. Ne diyorsun abi? Fiyatına bakalım. 32 euro.
Bu biraz perde ya.
O değil, limitim benim 262 euro kardeşim. Ona göre. 262 euro kazandım. Ona göre alışveriş yapacağım. Hani 262 günde kazandığım parayla güzel şeyler, 5 kalem, 6 kalem güzel şeyler alabiliriz herhalde. Kapşon. Ne dersin? Güzel. Beğendin mi?
Kargo ile beraber çok güzel bir kombin.
Fiyatına bakalım abi hemen. 45 euro.
Kaç?
45. Bir sivit için çok fazla ya 45.
Buradaki çanta 60 euro.
Of. Şu çok güzel abi. Gel. Şunu çok beğendim. 45 euro.
O çok güzel, onun farklı renkleri de var.
Ama 45 euro. Güzel.
5 euro güzel fiyat ama mal da güzel.
Güzel fiyat. Arkadaşlar bir de parfümlere bakalım isterseniz. Parfümde ihtiyacım var. Bir alacağız. Gel abi şöyle biraz yakınlaş. Bir fiyatlarına bakalım. Mesela Yok abi, bunu beğenmedim ben. Şuna bakalım. Şekli güzel duruyor. Güzel. Hemen fiyatına bakıyoruz. 17 euro.
Çok iyi ya fiyatlar.
Direkt alabilirim abi, hiç sıkıntı yok. Bunu zaten beğendim.
Şu maviye bir bakar mısın?
Dur şuna da bakayım. Bu da biraz hafif. Şu biraz ağır. Bu biraz daha hafif.
Koklat kanka.
Koklayın arkadaşlar. Fiyatına bakıyorum hemen. Bu da 15 falandır. 19. 20.
Ama bence o değil. Şu küçük olan olabilir o.
Şu mu?
Yok yok. Onun kutusu. Kokladığının kutusu yanındaki küçük olan.
Ha şu mu?
Hı hı.
Aa doğru, iki tane var. Bu da 12. Aa 12 güzel.
Bedava.
Alınır.
Tek al abi.
Bunu da alayım.
Tek. <laughs> Al abi onu da.
Bunu da al abi. Başka ya genel olarak fiyatlar böyledir büyük ihtimal. Kemerlere bakalım. 30 euro görüyorum. Genel olarak kemerlerin hepsi 30 euro arkadaşlar. Siyah mı dersin? Bir tane siyah mı alayım?
Siyah siyah.
Gel.
Her şeyin siyahı daha güzel.
Aha kolum çok yoruldu.
Artık vakit deneme vaktidir arkadaşlar.
Deneme vakti arkadaşlar. Aynen, artık güzel bir kombin yaparak deneyeceğiz. Yapıp bir Tarkan dansı yok mu kardeşim? Tarkan.
Bunun fiyatı nedir hocam?
Bunun fiyatı 40 euro arkadaşlar. Güzel.
Çok güzel.
Arkadaşlar denemeye gidelim hep beraber. Hadi bakalım. Gel. Ne diyorsun?
Güzel bir kombin oldu.
İyi tamam. Bir de şimdi gömlek giyeyim üstüne abi. Tamam öyle de.
Giy abi gel.
Burası abi. Çok bağırıyor mu gömlek?
Beklediğimden çok çok daha iyi.
Ciddi misin? Tamam alıyorum zaten.
Kesinlikle.
Ben bunu beğenmiştim. Ben dedim sana.
Yapıştır abi.
Bu ikisi tamam.
Tamam.
Nasıl abi? Çok güzel.
Hayatımda gördüğüm en iyi kombin diyebilirim. Net. Çok iyi.
İyidir ya. Şuna işte alasım yoktu ama şu an üstünde gördükten sonra alırsın.
Çok iyi.
20 euro. Temiz.
Çok iyi.
İyi. Siyah.
Gayet güzel.
Pantolon da iyi oldu ama ya, değil mi?
Pantolon çok güzel oldu. Kombin de güzel oldu.
Çok da uzun değil. Yani ayakkabı olabilir.
Çok güzel.
Aynen böyle. Devam. Burası abi pembe güzel.
Abi güzel.
Ucuz. 10 euro.
10 euro bir şey değil.
Alırız. Tamam.
Çiçek.
Hesapladım. Güzel. Daha hala paramız var ama. Evet arkadaşlar, aldığımız şeyler burası. Çıkışta bir kontrol edeceğiz. Ne kadar tuttuğunu hesaplayacağız ama ben hesapladım. 260 falan.
Evet arkadaşlar, son iki parça kaldı ve şu an 196. Şöyle 226. 256. 5 euro kaldı. Evet arkadaşlar, alışverişimizin sonuna geldik. Şu an bakıyorum 10 parça ürün almışım. Yani şey güzel demek istediğim, emeğimizin karşılığını alabildiğimiz ülkedeyiz arkadaşlar. Herkese nasip olur inşallah böyle bir şey. Herhangi bir sorusu olan arkadaşlar da aşağıya yorum da bırakabilir. Mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyorum ben. Ama Instagram adresim ve arkadaşlarla beraber interaktif bir şekilde etkin olduğumuz bir Telegram grubumuz var arkadaşlar. Oraya da katılabilirsiniz. Linki aşağıya bırakacağım. Sağlıcakla kalın. Diğer içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Caroline. See, Caroline, all the guys would say she's mighty fine. But mighty fine only got you summer half the time. And the other half.